Merhaba arkadaşlar. Yine ilginç bir deyim hikayesiyle birlikteyiz. Atı alan Üsküdar'ı geçti. Bu zaten meşhur bir deyimdir biliyorsunuz. Çok kullanılır. Yani bu deyimi bilmeyen yoktur. Atı alan Üsküdar'ı geçti. Ama neden Üsküdar? Niye başka bir ilçe seçilmemiş? Yani o kadar memlekette yüzlerce binlerce ilçe varken niye Üsküdar? Niye at? Niye başka bir hayvan değil? Bu nereden çıkmış? İşte arkadaşlar konumuz şöyle. Biliyorsunuz çok meşhur bir eski zamanlarda yaşamış eşkıya vardır. İsmi Köroğlu. Bir de şair Köroğlu var. Onunla karıştırmayalım. Başka bu eşkıya olan Köroğlu. Bolu'da yaşamış Köroğlu. Bolu Bey'ine işte baş kaldırmasıyla ve dağa çıkıp işte eşkıyalık yapmasıyla meşhur bir kişi. Şimdi bu Köroğlu'nun da çok meşhur bir atı var. İsmi de yanlış hatırlamıyorsam Kırat'tı. Çünkü beyaz, böyle bembeyaz bir at. Hatta filmi de vardı bunun. Köroğlu'nu anlatan. Cüneyt Arkın oynuyordu. İzlediyseniz güzel filmdir Köroğlu'nu. Her neyse. Bu Köroğlu'nun bu çok güzel, böyle hem görünüş olarak güzel hem de yani şey olarak böyle muhteşem bir hayvan olan bu atı bir gün çalınmış. İşte nasıl olmuş? Olmuş. Adam kendisi eşkıya ama atını kaybetmiş, çaldırmış ve başlamış atını aramaya. Çevrede dolaşıyor tabii böyle. Oraya gidiyor, yok buraya gidiyor, kasabalar, şehirler geze geze İstanbul'a kadar geliyor. Hani diyor bulursam herhalde en son İstanbul'da bulacağım. Ve İstanbul'a geliyor. Evet, gerçekten İstanbul'da hayvanların satıldığı bir pazarda, atların satıldığı bir yerde atını görüyor, hemen tanıyor. Tabii gidiyor. Kim olduğunu da söylemiyor atı satan kişiye. Diyor ki merhaba işte selamünaleyküm, aleyküm selam. Bu at diyor güzele benziyor, ben bunu alacağım diyor. Ama diyor önce diyor bir binip denemem lazım diyor. Yani görünüşünden bilemem yani diyor. Adam da izin veriyor. Nereden bilsin o atın ona ait olduğunu, zaten onun Köroğlu olduğunu tanımaz etmez. Eski zamanlarda Facebook yok, bir şey yok. Kimse kimseyi nereden tanıyacak yüzünü? Ne yapıyor? Biniyor Köroğlu atına. Tabii at da hemen sahibini tanıyor. Hani ben atı deniyorum hesabına. Bir başlıyor at dört nala koşmaya. Dıgıdık dıgıdık tabii pazardan çıkıp gidiyorlar. Şeyde peşlerinden ama tabii atlı koşan bir adama bir de o kadar çok müthiş koşan bir at nasıl yetişeceksin? Neyse satıcı bunların peşine düşüyor ama çok kısa bir sürede hemen Köroğlu atıyla dıgıdık dıgıdık Sirkeci'ye geliyor. Oradan hemen bir sal kiralıyor. Başlıyor Sirkeci'den Üsküdar'a doğru denizin üzerinde geçmeye. Artık şeyde iyice Üsküdar'a da yaklaşmışken satıcı ve arkadaşları geliyorlar Sirkeci kıyıya. Bakıyorlar işte, görüyorlar işte atlan Köroğlu'nu şeyin üzerindeler, salın üzerindeler. Ama iyice Üsküdar'a yaklaşmışlar artık yani. Muhtemelen hani onlar da sala binip takibe başlasalar bile ya da kayığa her neyse yetişmeleri mümkün değil. Zaten karaya ayak bastığı anda yine Üsküdar'a dıgıdık dıgıdık hızlı bir şekilde Bolu'ya kadar herhalde gidecek ve bir daha atı mümkün değil yere alamayacaklar. Ve adam tabii üzülüyor buna. Yani para hiç o kadar muhteşem bir at çok yüksek paraya satabilecekken at elinden kaçtığı için bu satıcı, aslında hırsız olan satıcı üzülüyor. Ve atın böyle arkasından ahvah ederken yanındaki arkadaşları da diyorlar ki boşuna üzülme üzülme diyorlar. Atı alan Üsküdar'ı geçti. Yani demek istiyorlar ki artık yapabileceğin hiçbir şey yok. Çok geç kaldın. Yani buraya kadar yakalasaydın atı alırdın. Artık üzülmenin hiçbir manası, sana bir faydası yok diyorlar. Yani atı alan Üsküdar'ı geçti deyimimiz artık işin işten geçtiğini, bir işi yapmak için çok geç kalındığını, üzülmeye gerek olmadığını bize anlatıyor. Bu anlama geliyor. İşte Üsküdar ilçesinin isminin kullanılması da işte İstanbul'un konumuyla alakalı biliyorsunuz. İstanbul'un Avrupa yakasından Asya yakasına geçerken en çok kullanılan güzergah Üsküdar oluyor. Üsküdar'a iniliyor ve oradan Anadolu'ya doğru devam ediliyor. Özellikle geçmiş zamanlarda öyleymiş. Yani günümüzde belki orada pek çok ilçe, semt var ama Üsküdar çok eski bir, çok çok eski bir yerleşim yeri olduğu için orası merkez olarak kullanılıyormuş. Evet, bu hikayemizin de sonuna geldik. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki hikayede mutlaka görüşelim.